Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Tarık'a can borcu olduğunu düşünüyor. Bu nedenle Baran Tarık'a artık güveniyor ve Tarık'a büyük sorumluluklar veriyor. Tarık geçmişte Mardin projesinin çok önemli olduğunu ve kendisine çok prestij kazandıracağını söylemiş, hırs yapmıştı. Baran Tarık'a bu projeyi vererek Baran hırslı bir adam olmadığını göstermiş oldu. Tarık bu nedenle büyük şaşkınlık yaşadı. Tarık ilk önce Baran'dan intikam almak istiyordu. Ama Baran'ın yaptığı hamle Tarık'ın etkilenmesine neden oldu. Şeytan Hacer her şeyin farkında. Bu nedenle Hacer kendi planını yapıyor ve Baran'a ilaç vermeye başladı. Yeter artık. Baran ve Dilan'a önce evlat acısı yaşatan, daha sonra da öldürmeye çalışan şu kadın Hacer'e lanet olsun. Baran ve Dilan daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Tarık, üvey babası tarafından birçok kez şiddete maruz kalmış. Tüm aile çok şiddete maruz kalmış. Onları anlıyorum. Ama bunların sorumlusu da suçlusu da Baran değil ki. Hacer ve çocuklarının acı çekmesine neden olan kişi Hasan Karabey'dir. Hacer ve Tarık neden Baran ve Dilan'dan intikam almak istiyor ben anlamıyorum. Baran Çınar'ı çok seviyor ve Çınar'a sarılınca Baran farklı duygulara kapılıyor artık. Çınar ise Baran'ın iyileşmesi için her şeyi yapıyor. Bu güzel aile için yoruma binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Şeytan Hacer'in Baran'a verdiği ilaçla Hasan'a verdiği ilaç aynı. Hasan Hacer'in verdiği ilaç içtiğinde güçsüz kalıyor ve sürekli uyuyordu. Baran kendini sürekli yorgun ve güçsüz hissetmeye başlayacak. Hacer sürekli insanlara ilaç vererek kötülük yapıyor. Azade'nin artık Hacer'in ne yaptığını anlama zamanı geldi de geçiyor.